Evet. Arkadaşlar, e, başlangıçta fidanımızın boyu altı santimmiş. Ve bakın beş hafta geçince boyu otuz altı santim olmuş. Yani arkadaşlar bakın toplam uzama miktarı ne? otuz santim. Kaç haftada? beş haftada. beş haftada otuz santim uzarsa arkadaşlar bakın bir haftada otuz bölü beş yani altı santim uzayacak. Bir haftada, bir haftada altı santim uzadı. Arkadaşlar bir haftada altı santim uzarsa dört haftada ne kadar uzar? yirmi dört santim uzar. Bakın hemen A şıkkını işaretlemiyoruz değil mi arkadaşlar? İşte hatalarımızın başlıca sebebi bu. Soruyu tam okumuyoruz. dört haftada eğer bu fidan kaç santim uzar deseydi yirmi dördü işaretlerdik. Ama arkadaşlar sorumuzda ne diyor? Bakın dikkatli okuyalım. Dikildikten dört hafta sonra bu fidanın boyu kaç santim olmuştur? Fidanın başlangıçta zaten boyu altı santimde, ne yaptık o zaman? Bu altı santimi de buna ekledik. Ne oldu cevabımız? otuz oldu. Arkadaşlar şimdi ikinci bir yol. Hani bu sorunun ikinci yolunu gösterelim. Bu ikinci yol üçgende benzerlikle ilgili. Hani bu tip sorularda şu an bu yol uzun gibi gelebilir ama şu ikinci yolumuz karışık soruların çözümünde size kolaylık sağlayacaktır. Bakın arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi şu grafiğimizi şu şekilde uzattık arkadaşlar. Şimdi burasının tamamı otuz altı santim, bura altı santim. O zaman şurası ne? otuz santim. Bakın arkadaşlar şurada bir kelebek benzerliği var. otuzun altıya oranı. O zaman beşe bir oran var değil mi arkadaşlar? Bakın buranın tamamı beş olduğu için şurası ne olacak? bir santim. Bize sorduğu şey dört hafta sonunda bu fidanın boyu. Yani bize sorduğu kısım şuraya x dersek şu x mesafesidir arkadaşlar. Şimdi bakın benzerliğimizi uygularsak birin dörde kadar olan kısım ne? beşe oranı. birin beşe oranı eşittir altının x oranı. altının x oranı ise buradan x beş çarpı altı yani otuz santimdir arkadaşlar.